Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizlerle iki tane duyuru yapacağım. Hemen kısaca geçeceğim ikisini de. İlk duyurum şu şekilde arkadaşlar, E3 2017 videoları yayınlıyordum. 4 tane yayınladım. Bundan sonra yayınlamayacağım çünkü size direkt videoları gösteriyorum ve bunlar videonun sahiplerinden ciddi şekilde telif yiyor. Yani sadece bir tanesi telif yedi. Şimdi hak yemeyeyim, bir tanesi telif yedi. Microsoft Xbox konferansı Ubisoft tarafından telif yendi arkadaşlar. Ubisoft tarafından. Assassin's Creed videosu Ubisoft tarafından telif yedi. Yani Ubisoft tarafından, hani büyük bir firma sonuçta. Sonuçları kötüye gidebilir. Sonuncusu PC Gaming Show olacak. Daha da yayınlamayacağım. Bundan sonra zaten 3 tane daha vardı. Üçünü yayınlamayacağım artık, yoksa çok kötü yerlere gidebilir. Kanalın kapanmasına kadar, hatta benim bir daha YouTube'a girememe kadar bu bilgisayarda o kadar ileriye gidebilir. O yüzden bu E3 2017 serisi bitiyor. Yayınlamayacağım. Bu tür bir video daha yapmayacağım. Ve şimdi diğer duyurumuza geçiyorum. Arkadaşlar artık kanalı bir düzene oturtacağım. Her iki günde bir yeni bir video gelecek. Her iki günde bir saat 12, öğlen saat 12. Evet, öğlen saat 12'de yeni bir video yüklenecek kanala. Her iki günde bir ama. İki günde bir öğlen 12'de yeni bir video yüklenmiş olacak. Şöyle göstereyim. Neredeyse birkaç videodur iki günde bir yüklüyorum ama zamanları değişiyor işte. Biri bir dakika sonra, işte birkaç dakika sonra, birkaç saat sonra falan değişiyor. Ben artık düzene oturtmak istiyorum, yoksa bu gidişle olmayacak. E3'ten dolayı düzene oturtamamıştım, artık düzene oturtacağım. Her iki günde bir saat 12'de yeni bir video. Her gün hani belli oyunların, hani iki günde bir belli oyunların gelmesini değil, kafama göre artık ne varsa elimde onu atacağım. Bunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Ve kanalımızı arkadaşlarınıza falan yayın. Çünkü gerçekten yani toplam size video göstereyim kaç tane videom olduğunu. Arkadaşlar toplam 64 adet video var kanalda. Toplam 64 adet. Bu 64 videoya rağmen 13 abonemiz var. Bakın 64 abone Pardon, 13 abone, 64 video ve 813 görüntülenme. Yani 64 video çektim ben bu zamana kadar ve yayınladım. Hele ki şu zaten dert oldu başıma, Microsoft konferansı. En uzun video o kanalın. Çekene kadar bayağı uğraştım. O yüzden size şunu istiyorum. Arkadaşlarınıza yayın bu kanalı, videoları izlesinler. Eğer beğenirlerse abone olsunlar. Hani direkt abone olsunlar demiyorum. Beğenirlerse abone olsunlar. Ben de öyle sıkı adamları sıkıştırma yok. Beğenirlerse abone olsunlar. Söyleyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.